Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Herkese hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum. Ee, Osmancık'tan selamlar, saygılar arkadaşlar. Şu anda Osmancık'a yavaş yavaş giriş yapacağız. Buradan Osmancık'a girerken sizlere bir video yapıp atalım dedik. Sadece Osmancık videosu olarak ee, girişinden çıkışına kadar e, bakalım ne olacak. İleride polis amcamlar da var. Bakalım burayı kesmişler mi? Radar kurmamışlar. Kesin kestiler. Bakacağız bakalım ne olacak orada. Yani bizim hiçbir sıkıntımız olmadığı için e, rahat rahat gidebiliyoruz. Çünkü istirahatlerimizi vere vere geldik. Ki zaten devamlı da öyle yapıyoruz. Bundan sonra da zaten e, bu veriler herhalde biraz e, şey olacak. Nasıl diyeyim? E, böyle sıkıntılı bir sürece gireceğiz. Çok denetim olacak gibi geliyor bu konularda. O yüzden arkadaşlar tavsiye merkeze e, böyle istirahatlerini istirahatlerini e, verip yoluna devam etmesi. Şimdi tek, tek şoför için biraz zor oluyor ama arkadaşlar yapacak da bir şeyimiz yok yani. Yani haftada bir tur atacağız artık. Bir şekilde olacak bu işler. Neyse arkadaşlar ben şimdi e, kameramı yola çeviriyorum. Çeviriyorum. E, Osmancık'ın e, polis noktasına yaklaştık. Girmek üzereyiz. O yüzden de e, kamera yola devam. Çekime devam diyelim. Haydi bakalım. Arkadaşlar Osmancık'a girmek üzereyiz. Ee, gene buraya doğru bir yol çalışması var galiba. Yola duba koymuşlar, dizmişler, tek şeride düşürmüşler burayı. Ya yol çalışması var. Herhalde yol çalışması var. İleride de bir görüntü aldık. Ee, buraya doğru da devam ediyoruz. Şu anda ne var burada? Evet. Bariyer çalışması var. Temizlik var arkadaşlar. Ee, temizlik var. Temizlik yapaylar. Gel gör pirinç. La, babam gelirken pirinç al dediydi abralardan da. Neyse bir dahaki tura kaldı artık. Bir dahaki tur alırız.
Amcamlar burada mı acaba amcamlar? Amcamlar burada mı acaba? Evet, almışlar bir iki araba. Her alacak buradalar. Evet, aldılar bizi arkadaşlar. Şöyle. Burada bir duralım bakalım. Şu cüzdanımızı alalım bir. Cüzdanımızı bir alalım. Ehliyetimizi bir alalım.
Kaptan, takografı al.
Takografı alalım. Evet arkadaşlar, şu anda takografı istiyorlar. Bizim Pars'ta biraz takografı e, geç yazıyor. Öyle bekledik bayağı bir. Herhalde herhalde bitti.
Ee,
Kaptan nasılsın?
Allah'a şükür iyi.
Ehliyet falan aldı mı senin?
He he aldı. Evet arkadaşlar, nizami geldiğimiz için biliyorum sıkıntı olacağını. Ee, takografı da verdik. Bir sıkıntımız da yok. Allah'a şükürler olsun. Şimdi yavaştan yavaştan çıkacağız. Evet arkadaşlar. Ee, adam adam hızlı gene geldi, polise vurdu aynıyla yani. Çarptı yani. Durana kadar. Durana kadar adama çarptı yani polise. Şimdi de tartışıyorlar. Ama e, polis de haklı yani. Ta oradan dur dedi. Adama sıfıra sıfır duruyor burada. Adama sıfıra sıfır duruyor. Bizi niye bu kadar beklediği ben anlamadım ki.
Eyvallah, Allah kolaylık versin. Evet, işlemimiz tamam arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz. Sıkıntımız yok, Allah'a şükürler olsun. Yolumuza devam ediyoruz şimdi. Yani e, gönül rahatlığıyla durmak var. Polisimizin, memurumuzun karşısında. Bir de ıkıla sıkıla gene durmak var. Şimdi biz e, dediğim gibi biz gelip gönül rahatlığıyla durabiliyoruz arkadaşlar. Niye? Bizim işlerimiz nizami, sıkıntımız yok, Allah'a şükürler olsun. Ne kendimizi ne e, memurumuzu zor durumda bırakmıyoruz yani. Osmancık'ın içini geçiyoruz arkadaşlar. Şu anda leblebicilerin olduğu yeri. Bir aralar bir arkadaşımız vardı. Abi gel buyur çayımızı iç diyen. Ee, şu İpek yolu olandı galiba. Çünkü bu taraftan giderken ikinci leblebici diye söylediydi. Canlı yayınımıza katılım gösterdiydi bu arkadaşımız. Allah razı olsun. Zaten alışveriş yapıyoruz bazen böyle geçerken kendilerinden. Ay adam bir araba araba yüklemiş ya.
Evet, yeşil yanmış arkadaşlar. Bayağı bir kısa sürede yandı bu da. Erdem Branda Bafra. Şey pardon, Samsun. Evet arkadaşlar, ayın onu geldi. Ee, biz bu ay daha ilk turumuzu atıyoruz. Ayın onu geldi. Daha ilk turumuzu atıyoruz. Yani bu sene bu sene bize hayırlı geldi mi gelecek mi bilmiyoruz yani. İlk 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 aydan, ilk günlerden sıkıntı var. Karpuzcu Kara Mehmet'miş.
Evet, polis amcamlar bizi durdurdular. Allah'a şükürler olsun, dediğim gibi yani biz e, alnımızın akıyla gelip gittiğimiz için fazla sıkıntımız olmuyor. Bazen e, şeylerden, e, hızdan sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Hız derken hani dalçık yapıyoruz ya bazen ya sollamalarda inceden, onlara da e, bir şey demiyorlar. Allah razı olsun. Anlıyorlar adamlar da abi. Uzun süreli olmadığı için böyle hani e, dakikalık da değil yani, sağ, böyle yirmi yirmi beş saniyelik olduğu için bu da binde bir olur zaten. Geç amca geç, biz zaten elli ile gidiyoruz burada. Burada sıkıntı yok yani. Sana yol vermeyecek durumumuz da yok burada. Oraya da bir festü pala bıyıklı adam koymuşlar. Gel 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 deyip duruyor. Geç o daha, geç o daha, geç o daha, geç o daha mı? Herifteki bıyık leblebiye değiyor neredeyse ya. Evet. Bir bu üstlerde şey yoktu, kamera yoktu. Buraya da koymuşlar ha. Üstlere de koymuşlar arkadaşlar. Şipşak vardı, bir de bak üstlere koymuşlar şeye. Tabelanın altına monte etmişler. Buralarda bir Rumi abimiz vardı ya. Onun da yanına hiç bu taraftan gelip de uğrayamadık ki. Terste kalıyor adam bize ya. Elektronik denetleme sistemi. Elektronik. Elektronik.
Laçin Dodurga Çorum. Ey yavrum ey, ne stok var adamlarda be, ne stok var adamlarda be. Sana stoktan yüklüler buradan. Evet, Osmancık'ı çıkıyoruz arkadaşlar şu anda. Osmancık'ı çıkmaya az bir şey kaldı. Yani çıkışlarındayız şu anda. Ha, devam ediyor ileri doğru Osmancık biraz daha sürüyor ama tabii şey olarak, merkez olarak e, bit, bitiş aşamasındayız yani. Yükümüz ağır arkadaşlar. Yükümüz e, boya bu tur. yirmi beş yirmi altı tona yakın boya yüküyle şu anda Samsun istikametine doğru devam ediyoruz.
Ay maşallah, ay maşallah. Gidiyorum diğerlerin üstünde, yaralıyam üstünde, yaralıyam üstünde. Yaralı Evet arkadaşlar, Osmancık'a çıktık. Ee, Samsun istikametine doğru devam ediyoruz. Videomu burada sonlandırıyorum. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler, hayırlı cumalar diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Muhammet Atar kanalında kalın. İzlemeye, izlettirmeye, beğenip paylaşmaya devam edelim arkadaşlar. Yolda tuttuğumuzda abone edin. Abone ettiklerinizi de arkadaşlar izlemeye teşvik edin yani. Siz ne kadar izlerseniz biz o kadar motive oluyoruz yani. Motivasyon kaynağımız sizsiniz. Yoksa öteki türlü siz izlemeseniz, öbürü izlemese, beriki izlemese biz niye kendi kendimize burada çekip atalım bunları? Ha, canlı yayınlara gelince arkadaşlar, canlı yayın ne zaman, canlı yayın ne zaman diye sormuşsunuz. Arkadaşlar canlı yayınları Allah'ın izniyle Şu e, internet işinde bir sorun var. Bunu bir gideceğim, bakacağım, halledeceğim. Müsait bir e, boşluk bulamıyoruz arkadaşlar. O yüzden de onu halledemedim bir türlü. Yani bu normalde ilk aldığımız zamanlar biliyorsunuz arkadaşlar on numara canlı yayınlar yapıyorduk. iki üç ay güzel kullandık. Ondan sonra bunun e, şeyi düştü. Verimi düştü. O yüzden bir sıkıntı var. Bakacağız. Ee, bu cihazı alıp götürüp bunların önüne koyacağım kardeş. Bunu ben kullanamıyorum artık eskisi gibi. Buna e, yani süre gelen veri akışları da bir antikalık var diyecek yani. Neyse artık. Kendileri e, bulsunlar. Yeni cihaz mı verecekler? Cihazdan mı kaynaklanıyor? Bakacağız. Neyse. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.